Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle portfolyo tasarımı yapacağız. İlk önce kapak tasarımıyla başlıyoruz. Kapak tasarımımız için yeni dosyaya basıyoruz. Daha sonra e, kapak tasarımı için boyutu seçmemiz gerekiyor. İsterseniz siz dikdörtgen de yapabilirsiniz. İsterseniz kare, bu tamamen size kalmış. Ben kare yapmayı tercih ediyorum. Ama baskıda dikdörtgen daha e, kolay olacaktır. Bunu da belirtmek isterim. E, kare için boyutum iki yüz ona iki yüz on seçiyorum. E, kapak için sayfa sayısını dört yapıyorum. Çünkü nedeni şu. E, kapağın önü, kapağın arka tarafı ve arka kapakla arka kapağın iç tarafı olmak üzere dört tane oluyor. İsterseniz siz buradan yine e, kenar boşluklarını ayarlayabiliyorsunuz. Bu baskı da önemlidir. Bunu da belirtmek isterim. E, ve dosyamı oluşturuyorum, portfolyo kapağımı. Evet, şimdi karşımıza dört tane bu şekilde sayfa açıldı. Ben daha önceden hazırlamış olduğum e, bir görüntümü ekleyeceğim. O görüntümü eklemeden önce buradan dikdörtgen çerçeve aracımı seçiyorum. Bu arada ben Türkçe tercih ettim. İsterseniz siz Designer e, kurulumunda İngilizceyi de seçebilirsiniz. Sizin için daha iyi olur. E, dikdörtgen çerçeve aracımı seçiyorum. Buraya bu şekilde olması için, yani bu şekilde orantılı olabileceğini ve tasarıma uygun olduğu için dikdörtgenimi oluşturuyorum. Daha sonrasında burada ayarlamış olduğum resmimi içeriye sürüklüyorum. Resmim bu şekilde açıldı. Bu oran bana güzel gelmediyse veya bulanık geldiyse sığdırma aracımdan içeriği orantılı olarak sığdıra bir kere basıyorum. Aslında bunu yapmanız genel olarak önemlidir. Çünkü baskıda daha iyi görünür oran açısından. Daha sonrasında buradan çizgi aracımı seçiyorum. Çizgi aracımı seçtikten sonra şuraya şöyle bir çizgi oluşturuyorum. Bakalım neler olacak. Ben de planlamadım açıkçası. Şimdi burada çizgi var ama görünmüyor. Ne yapmamız gerekiyor? Hemen özellikler kısmından kontür bölümünde şuradaki e, oka basıyorum. Bu çizgimin kalınlığını belirliyor. Sanki üç benim için daha iyi gibi. Evet.
Bu şekilde çizgimi orantıladım. Şimdi başka bir çizgi eklemek istiyorum. Bunu da şu şekilde şuradan. Bunu daha kalın bir çizgi yapmaya karar verdim. Evet, bu şekilde e, tasarımımı yapmaya devam ediyorum. Bunu birazcık, resmi birazcık ileriye aldım. Bunu da klavyemdeki ok işaretlerini, işaretlerinden yapıyorum. Hem en azından fareyle çok gitmiş olmuyor. Benim için daha iyi. Daha sonrasında ben yine tasarım için buradan kenarına bir çerçeve yapmak istiyorum. Bu nedenle bunu burada dikdörtgen, hemen çerçevenin altındaki dikdörtgen aracıma basarak karemi oluşturuyorum. Daha sonra yine ne yapıyorduk? Kontürden kalınlığımı arttırıyorum. Bir tık daha kalın. Bu arada e, buradan e, isterseniz köşe kısmından köşeleri daha yumuşak yapıp e, bir form da katabilirsiniz. Bakalım şu an. Hı. Bu şekilde daha keskin mesela. Mesela ben bunu yuvarlanmış istiyorum. Bu şekilde yapıyorum. Şu an kenarları daha oval oldu. Ben görselimi bu şekilde yapmaya karar verdim. Ama bu çizgi çok ince ve buraya göre sanki birazcık kısa kaldı. Onu da düzeltelim hemen. Heh. Şimdi bunu da bir tık kalınlaştıralım. Evet, şu an daha eşit. Şimdi ben bu şekilde bir tasarım yaptım tabii. Ee, ama sizin tercihiniz değişebilir. Yani isterseniz daha iyi fikir almak için Pinterest'ten de yardım alabilirsiniz. Orada da yazıyorum. Benim yazı tercihim genellikle Century Gothic oluyor.
Bunu orantılamak için hemen aşağıda paragraf kısmında orantılı bir şekilde yapması için burada seçeneklerimiz var. Yana, ortaya. Ben genellikle ortayı tercih ediyorum arkadaşlar. Zaten yana, yani kapak kısmında olacağını pek düşünmüyorum. Ondan sonra isterseniz tarih yazabilirsiniz. Kenarlarına tire koyarak belirginleştirebilirsiniz. Ben ama bunun bu şekilde kalmasındansa bir tık büyüterek bunu öncelikle punto kısmından hemen yine özelliklerden bunu büyütebiliyorsunuz. Büyüterek yine aynı şekilde kontür yapıyorum. Tamam oldu. Orantılıyor. Şimdi e, siz isterseniz bu yazı kutucuğuna e, şey yapabiliyorsunuz, dolgu yapabiliyorsunuz bu arada. Bakın mesela siyah yaptı. Tabi yazı görünmedi de buradan renkleri seçebiliyorsunuz bu şekilde. Benim şu an beyaz kalacak. Evet. Bu şekilde kapağımı tamamlıyorum. Daha sonrasında iç kısma geçiyorum arkadaşlar. İç kısımda ben yine bu gördüğünüz e, karemi kopyalamak istiyorum. Bu yüzden C T R L alt yaparak hemen kutucuğumu ne yapıyorum? Aşağıya orantılı bir şekilde çekiyorum. Bu şekilde iç kapaklarımı da yaptım. Şimdi ben tabii iç kapaklarımı boş bırakmayı tercih ettim. Ama siz isterseniz özgeçmişinizi de yazabilirsiniz. Ben tabii bunu bu şekilde bırakmıyorum. Buraya hemen yine bir yazı kutusu oluşturuyorum teksten, yazma aracından. Yazı kutumu oluşturuyorum. Çünkü buraya sayfa sayılarını yazacağım arkadaşlar. Şimdi buradan ben e, farklı bir yazı stili seçiyorum. Çünkü e, sayılarda genellikle bazen her yazı stili güzel olmayabiliyor. Gerçekten bir gibi duran şu var. Bunu yine aynı şekilde orantılıyoruz paragraf yerinden. Daha sonra yine ben buna dolgu yapacağım. Yani kontür yapacağım. Aynı şekilde köşelerinde oval yapacağım. Tasarıma uygun olsun.
Tamam. Ama ne oldu? Yazım ne yazık ki üstünde kaldı. Enter'la bir kere basıp aşağıya indirebilirim. Bunu da bu şekilde tamamladım. Şimdi yine aynı şekilde ne yapıyorum? Bunu önce ben bir orantılıyorum. Şöyle orantılı oldu. Daha sonra yine C T R L alt yazı kutucuğumu seçerek şöyle orantılıyorum. Ben hiç sayfa sayımı sekiz yapmaya karar veriyorum. Bu nedenle bu kısımda e, sayfa numarası on oluyor. Bunu da bu şekilde yazıyorum. Ama sanki yazım böyle bir tık kendini soluk gösterdi. Kalınlaştırmak istiyorum. Bu nedenle şöyle bold seçeneğinde yazı stilimin altındaki bold seçeneğine basarak kalınlaştırıyorum. Evet, şimdi en son yani arka kapağa geldik. Arka kapakta da ön kapağımızın görüntüsünün tam tersi oluyor. Çünkü baskıda orantılı olması açısından hemen ben yine bu görselimi ne yapıyorum? C T R L alt yapıp hemen ben bu görselimi C T R L alt C T R L alt yapıp buradan şu şekilde aşağıya sürüklüyorum arkadaşlar. Şimdi bu görselim geldi. Hemen hiç seçeneği bırakmadan şuradan dönüştür kısmından diyorum ki yatay çevir deyince tam tersi oluyor zaten otomatikmen. Hemen bunu buraya alıyorum. Evet, görselimi bu şekilde buraya alıyorum. Şuna gerek duymuyorum, yazı kutucuğunu siliyorum. Şimdi burada e, tabii arka kapağım bu şekilde kalmıyor. Ne yapacağım? Hemen e, burayı isterseniz yine yazı kutucuğuma basarak e, web sitenize ekleyebilirsiniz isterseniz. Sade bir şekilde şöyle.
Orantılıyorum yine bunu. Onun dışında da bunu birazcık ince tutacağım. Ve size bir şey göstereceğim. Şimdi web sitenizi buraya eklediğiniz örnek veriyorum. İsterseniz buradan köprüler kısmından yeni köprüyü seçerek buraya web adresinizi kopyalayabilirsiniz. Buraya, bu kısmı. Daha sonra tamam deyip mavi bir şekilde zaten görünüyor. Bu size şu şekilde işe yarayacak. İsterseniz P D F şeklinde birine paylaşmak istediğinizde siteye ayrıca atacağınızda üstüne tıklayıp kişi zaten sitenize direkt erişim sağlayabilir. Evet arkadaşlar, kapak kısmının tamamı bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda portfolyonun iç tasarımını yapacağız sizlerle birlikte. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.